Eanna Tapınağı'nın nasıl bir yapı olduğu şu sözlerle anlatılmaktadır. Uruk duvarının üstüne çık, ileri yürü, temeli gözden geçir. Tuğla duvarı incele. Acaba bunun tuğlaları pişmiş değil midir? Temeli yedi bilge kurmamış mıdır? Burada anlatılmak istenen duvarın üzerine çık, temeli gözden geçir derken o dönemlerde şehirlere temel ismi verilirdi. Kur'an'da Bakara suresi yüz yirmi altıncı ayette İbrahim, Rabbim burayı güvenlik yeri kıl. Devamında yüz yirmi yedinci ayette hani İbrahim ve İsmail birlikte evin temellerini yükseltirken diye söylenen hitap ilk kez Mekke şehrinin kurulması için kullanılan tabir idi. Beyt yani evin temeli demek ilk Kabe'nin yapıldığını anlamamızı sağlar. İbrahim aleyhisselam, İsmail aleyhisselam ile birlikte şehir kurmuşlardı. Platon'un söylediği Atlantis fenomeni bilgi anlamında Gılgamış'ta şehir kurulurken yedi bilgenin bilgilerini süzülüp açığa çıkmasıyla oluşturulmuştur. Yani Eanna şehri yedi bilgenin katkılarıyla yedi tepe üzerinde ilk kez kurulmuştur. Bu da töreye uygun olandı. Çünkü Plüton, Neptün, Uranüs, Satürn, Jüpiter ve Mars sıralaması ile Eanna Tapınağı diye bilinen ismi Venüs olan şehri kurdular. İşte Gılgamış bu şehre kral olarak gelmiştir. Muzaffer Ramazanoğlu'nun Gılgamış Destanı çevirisinde Gılgamış'ın nasıl oraya geldiği anlatılamamıştır. Çünkü tablette yirmi beş eksik satır olduğu ve muhtemelen o bilginin bu eksik satırlarda olduğu düşünülebilir. Bu eksikliği Hititlilerin başkenti Hattuşaş'ta bulunan Gılgamış tabletlerinden tamamlanmaya çalışılmıştır. Gılgamış'ın nitelikleri şu şekilde yazılmıştır. Ulu Tanrı Gılgamış'ı en yetkin biçime soktu. Bütün tanrılar ona en iyi erdemlerini vermek için birbirleriyle yarış ettiler. Güneş tanrısı ona erdemin en yükseğini, yer altındaki tatlı su okyanusunun tanrısı Ea bilgeliği bağışladı.
Güneş tanrısı ona erdemi, yer altındaki tatlı su okyanusunun tanrısı ise bilgeliği vermiştir. Bu iki fazilet insanda oluşabilecek en yüksek değerdir. Erdem ve bilgelik bizim kültürümüzde ilim, irfan sahibi olmak deyimiyle geçmiştir. İlim, irfanı bilmek içindir. Bu iki değer birbirinden ayrılmaz bir elmanın iki yarısı gibidirler. İlim olmadan irfan öğrenilemez ama taklit edilebilir. Halkın yüksek tabakası bilgeler, halkı töreye uygun yaşantıya yönlendirip, halkın da bu yüksek payeden pay almasını isterler. Fakat halkın bu yönelişi taklittir ama güzeldir. İlim olup da irfan olmazsa eğer, bunlar hakkında fazlaca bir şey yazmaya gerek yok. Günümüzde halkı yönlendirenlerin çoğu bu gruptandır. Bu şuna benzer, bir köpeğin kurt taklidi yapması gibidir. Dışı benzer ama içi asla benzemez. Muzaffer Ramazanoğlu'nun çevirisinin yedinci sayfasında Jean Bottero'nun altmış yedinci sayfa birinci tablet kırk beşinci paragrafta demiş oldukları, dünyaya geldiğinden beri saygın biriydi. Onda üçte iki tanrılık, üçte bir insanlık vardı. Sözü bu perdeden söylenmiştir. Saygınlık bir kriter gibi söylenmiş ve buna ulaşmak bilgelik ve erdemle kazanılan tanrısal vasıflar gibi anlatılmıştır. Üçte iki denen tanrısallık bunu ifade eder. Geri kalan ise beden olan insandır. Can Bottero'nun çevirisinde altmış dördüncü sayfadan sekseninci sayfaya kadar olan bölüm anlaşılabilmesi için mitoloji okuması yapılması gerekmektedir. Bu tip eski yazıtlarda hiçbir zaman bilinmezliğe yer bırakılmamıştır. Her şey net anlatılmıştır. Sıralama dikkatli izlenmelidir. Bahsettiğimiz noktaya kadar özetlersek, Gılgamış bir boğa gibi güçlüdür. Uruk halkını sürekli rahatsız etmektedir. Bunalmış olan halk, Gılgamış ne biçim bir çobandır deyip Anu'ya gelip Gılgamış'ın dengini yarat ki bizi rahat bıraksın der. Hüksos denilen çoban krallar ilk bu dönemde var olduklarını buradan anlıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, halkın Anu'ya dua edip Gılgamış'ın dengini yarat derken Enkidu'nun yaratılmasına vesile olurlarken aslında denginin olabilmesi için Gılgamış'la aynı aşamalarla yaratılması gerekmektedir. Enkidu'nun yaratılışı aslında aynen Gılgamış'ın yaratılması gibidir.
Bu noktada Gılgamış'ın yaratılmasındaki eksik satırları da bir nevi görmüş oluyoruz. Anu, Aruru'ya yaratma emrini verir ve Aruru ellerini yıkar ve bir parça çamuru yazgıya atar. Aruru ellerini yıkarken düşündüğü şey Gılgamış'ın dengi olan Enkidu'nun yaratılmasıydı. Bu düşünce ile çamur denilen Enkidu'nun mayası olan madenlere vurgu vardır. Gılgamış'ın denginin yaratılması ilk madenlerin yaratımı ile başlamıştır. Daha sonra Enkidu'nun kırlarda ceylanlarla beraber dolaşıp suyu içtiği ve saçlarının kadın gibi bir buğday başağı andırdığı söylenir. Bu dönem ise bitkilerin oluştuğu dönemdir. Fakat bu dönemde yosundan daha ileri bir şey yoktur. Günün birinde tuzaklar kuran bir avcı ile tam üç kez göz göze gelir. Avcı resmen korkudan donmuştur. Daha sonra avcı babasına gider, durumu anlatır. Babası da Gılgamış'a gitmesi gerektiğini söyler. Gılgamış'ın ona yerli bir kadın vereceğini, kadınla Enkidu'ya gidip yerli kadının onu medenileştireceğini söyler. Yerli kadın için çevirilerde yosma ya da hayat kadını şeklinde tabirler vardır. Destanda böyle yazılması tabiatın devamlılığı olabilmesi için yağmur ile toprağın kavuşması gerekir. Bu kavuşumdan meydana gelen yeşil örtü onların çocukları gibi aksettirilmiştir. O dönemlerde yosma demek günümüzdeki gibi argo şeklinde değildir. Bunu daha sonra Lilith kültürü ortaya atanlar icat etmişlerdir. Yoksa bahsedilen kadın çok değerli bir kadındır. Onun için biz kadına yerli kadın şeklinde hitap edeceğiz. Burada tuzakların kurulması ve Enkidu tarafından bozulması metafordur. Bunu anlatabilmek için örnekleme yaparsak, Sümer tabletlerinde Mars ile Jüpiter arasında meteor kuşağı vardır. Bu kuşak sayesinde Mars'ın ötesinden Güneş ve Dünya'nın bulunduğu alana büyük taşlar gelemezler. Bu kuşak bir nevi tuzaklardır. Enkidu bu şekilde tuzakları bozup gelmiştir. Mars'ın ötesinden gelmiş gibi. Yani destanda bahsedilen tuzaklar doğal tuzaklardır. Bu şekilde üç kere tuzakların bozulduğunu söylerken yine anlatabilmek için örnek vermek gerekirse bir gemi ve içinde iki kişi olduğu halde o meteor denizinden geçiyormuş gibi düşünmek gerekir. Bu da Jean Bottero'nun çevirisinde birinci tablet doksan beşinci paragrafta demiş olduğu Uzun bir yolculuktan dönen birinin yüzüne benziyordu yüzü. Cümlesi Muzaffer Ramazanoğlu'nun çevirisinin sekizinci sayfasında yüzü uzun yolculuk yapan bir yolcunun yüzüne döndü şeklinde açıklamalarından çıkarabiliriz. Avcı çok önemli bir karakterdir. Avcının olduğu sahnelerde bulunan kişiler sanki hayal ürünüymüş gibi bir hava içinde anlatılmıştır. Burada tabiatın içgüdüsel ne yapması gerektiğini biliyormuş gibi bir akış hissedilmektedir. Anlatımı tekrarlarsak, avcı av aradığı sırada Enkidu ile üç kere karşılaşır. Göz göze geldikleri zaman babasına akıl danışır. Fakat babasının ona dediği, Gılgamış'a git sana bir yerli kadın verecek. Enkidu ile kadın birleşirse artık bozkırın hayvanları Enkidu'yu dışlayacaktır şeklindedir. Avcı Gılgamış'a gittiği zaman aynen babasının dediklerini Gılgamış'a söyler. Avcı yerli kadın ile Enkidu'ya gidip beraber olduktan sonra avcı tamamen ortadan kaybolmuştur. Aslında Enkidu'nun yanına beraber gitmiştir. Göze çarpan bir diğer husus da birinci tabletin sonuna kadar Gılgamış'tan hep söylenti ile bahsedilmiştir. Yani Gılgamış'ın kendi konuşması yoktur. Arkasından sürekli şöyledir böyledir denilmiştir. Can Bottero'nun çevirisinde birinci tablet iki yüz on beşinci paragrafta yerli kadın Gılgamış'ın Enkidu'yu rüyasında gördüğünü söylerken yine söylenti şeklindedir. Yani yerli kadın Gılgamış'ın annesine anlattığı rüyasını ve annesinin bu rüyayı ne şekilde tabir ettiğini dahi bilmekte ve bildiklerini Enkidu'ya anlatmaktadır. Gılgamış birinci rüyasında Enkidu'yu yanına düşen bir göktaşı gibi görüyor. Sonra o göktaşı bir kadına dönüşüyor ve beraber oluyorlar. Annesi bu rüyayı yanında hiçbir zaman ayrılmayacak bir arkadaşın olacağı şeklinde yorumluyor. Gılgamış ikinci rüyasında Enkidu'yu küçük bir odun baltası şeklinde görüyor. Bu sefer balta ile beraber olduklarını görüyor. Annesi yine senden ayrılmayacak bir dostun olacağı şeklinde yorumluyor. Sembol dilinde balta her zaman güneşi temsil eder. Güneşin kadın şeklinde görülmesi Gılgamış'tan beri belki daha öncesinden süregelen bir anlayış olduğunu anlarız. Yine Gılgamış görmüş olduğu öteki rüyasında Enkidu'yu çocuk gibi gördüğünü ve göktaşı gibi yanına düştüğünü söyler. Bu da güneş fenomenidir. Buradaki anlatım şuna benzer. En'am suresi yetmiş beşinci ayette bahsedilen, böylece biz İbrahim'e göklerin ve yerin melekutunu gösteriyorduk ki kesin inananlardan olsun.
Amurru'nun Gılgamış'ın rakibini yaratırken, yani Enkidu'yu yaratım aşamaları, bu tip anlatımlar antik yazıtlarda rüya ile anlatılmaya çalışılmıştır. Gılgamış'ın Enkidu'yu önceden rüyasında kadın ve çocuk gibi görmesi ve bu olayın rüyaymış gibi anlatılması, olayların nasıl geliştiğini ve de nasıl gelişeceğini anlatabilmek içindir. Gılgamış'ın Enkidu'yu kadın olarak görmesi Venüs, balta gibi görmesi güneş fenomeni yani balta ile anlatılmıştır.